Burası Venedik. 15. Yüzyılın kalbinde San Marco Meydanı, ihtişamlı bazilikanın gölgesinde bugün bambaşka bir şölene hazırlanıyor. Bu dev kalabalık bir mucizeye tanıklık etmek için toplandı. Çünkü Büyük Kardeşlik Loncası'nın ellerinde sıradan bir haç değil, İsa'nın çarmıhından kalma kutsal bir parça var. Rivayete göre bu haç dokunduğu bir hastayı iyileştirdi. İşte bu yüzden herkes nefesini tutmuş, gözler o küçük sandığın üzerinde. Arka planda San Marco Bazilikası parlıyor. Bellini ustaca bir tuzak kurmuş. Tüm perspektif çizgileri gözünüzü bazilikaya çekiyor. Her taş, her figür matematiksel bir düzenle yerleştirilmiş. Bu sadece resim değil, Venedik propagandası. Altın kubbeleriyle sadece bir kilise değil, Venedik'in gücünün simgesi. Ve bu tören sadece dini bir ayin değil, dünyaya verilen bir mesaj. Biz Tanrı'nın koruduğu kentiz. Düzenimiz, inancımız ve ihtişamımız sonsuzdur. Yüzlerce insan tek bir beden gibi hareket ediyor. Bir yanda soylular, diğer yanda halk. Ama herkes tek bir amaçla birleşmiş. Venedik'i, Aziz Mark'ın şehrini yüceltmek. Gentile Bellini'nin fırçasında bir törenin ötesinde bir imparatorluk ruhu saklı.